AKP seçim sisteminde değişikliğe gidiyor. Açıklamayı Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ yaptı. Buna göre seçim bölgeleri bölünerek artırılacak. Seçim barajı ise %7'lere çekilecek. İstenilen seçim barajı BDP'nin oy oranına denk geliyor. Seçim bölgelerinin daraltılmasının hedefinde ise daha az oyla daha çok milletvekili çıkarma düşüncesinin olduğu söyleniyor. AKP iktidarı yerel seçimler öncesinde seçim sistemini değiştirmeye hazırlanıyor. Konuyla ilgili açıklamayı Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ yaptı. Açıklamaya göre daraltılmış bölge sistemi getirilecek, seçim bölgesi sayısı arttırılacak. Örneğin İstanbul'daki 3 seçim bölgesi parçalanarak 17 bölgeye çıkarılacak. Her bölgeye milletvekili sınırlaması getirilecek. Aydınlık Gazetesi Ankara temsilcisi İsmet Özçelik, uygulamanın 80'li yıllarda Özal hükümeti tarafından da gündeme taşındığını hatırlattı.
ANAP hatırlayın bu 80'li yılların sonlarına doğru iyice kötüye gitmeye başlayınca yani nereden kırpıp yapıştırırız da milletvekili sayımızı arttırırız diye bir gayrete düştüler. Daha az oyla daha çok milletvekili çıkarmanın yöntemlerini denediler.
Düzenlemeyle AKP'nin bölünen bölgelerde milletvekili sayısını artırmayı hedeflediği belirtiliyor.
Onlar da farkında tabii oylarda ciddi bir azalma olduğunun. Şimdi bunu nasıl döndürürüz? Hani Özal'ın da devamı izliyorlar ya.
<laughs> Oradan bir örnek alma da var herhalde.
O nedenle nasıl bunu bir seçim hilesiyle daha çok milletvekili sağlarız diye bir taktik geliştiriyorlar.
AKP seçim sistemi düzenlemesini bölünme süreciyle birlikte yürütmeye çalışacak. Seçim barajı da BDP'nin meclise girebileceği bir seviyeye %7'lere çekilecek. Daraltılmış bölge sisteminin 2015 seçimlerine uygulanabilmesi için Haziran 2014 tarihine kadar mecliste kabul edilmesi gerekiyor.